Merhaba arkadaşlar, Zeynep Öğretmen Akademi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ailenin önemi. Ailenin öneminin bizler için ne olduğunu şimdi sizlerle görsel resimlerle tekrar edeceğiz. Aile demek sevgi ve güven demektir. İlk bilgi ve becerilerimizi ailemizden öğreniriz. Aile bağlarımız sayesinde kendimizi güvende hissederiz. Ailemizde gösterdiğimiz ilgi ve sevgi bizlere güç verir. Birbirimize saygı ve sevgi gösteririz. Mutlu ve zor anlarımızda beraber oluruz. Özel günlerde, önemli günlerde bir araya geliriz. Anne, baba, çocuklar ve yakın akrabaların bir arada yaşadığı aileye geniş aile denir. Anne, baba ve çocuklardan oluşan aileye çekirdek aile denir. Birbirimize saygı ve sevgi gösteririz. Mutlu ve zor anlarımızda beraber oluruz. Önemli günlerde, özel günlerde bir araya geliriz. Kişisel alanlarımıza saygı duyarız. Birbirimize yardım ederiz. Birbirimizi dinler, herkesin görüşüne değer veririz. Bayramlarda büyüklerimizi ziyaret ederiz. Aile içi iletişim bağlarımızı güçlendirir. Birbirimize destek oluruz. Birbirimizi affeder, hatalarımızdan ders çıkarırız. Aile hayatımızdaki en büyük mutluluk kaynağıdır. Şimdi sıra sizde. Çekirdek aileniz mi var yoksa geniş bir aileniz mi var? Yorumlar kısmına yazınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.